Aras, bu köpek balığı mı?
Kastan ben geliyorum baba.
Köpek balığı mı bu?
Evet, köpek balığı. Baba, telefonla oynayalım mı?
Oynayalım. Hazır mısın? Sıkı tuttun mu? Hop. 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 Hazır mısın? Zıplatacağım seni. Zıp. Zıp.
Ayaklarını böyle koy.
Hop.
Bu ne? Bu balık mı ya?
Hop. Ne Aras?
Bu balık mı?
Şimdi neye bineceksin?
Aa, bu saygın bizim var mı ya?
Aras, bu ne biliyor musun?
Ne?
Fok balığı. Aslan balığı da diyorlar. Aslan balığı.
Hadi.
Aslan balığı diyebiliriz.
Noni noni.
Bu itfaiye mi?
Evet işte.
İtfaiye mi bindin sen şimdi? Aras, babaannen gelmiş.
Nana seni buldum de.
Babaanne merhaba de babaanneye.
Merhaba de. Hadi. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi, ne yapalım? Hop.
Ne? Burada batmıyor dışarıya.
Bu ne? Bu ne Aras?
Batmıyor.
Kaplumbağa mı? Balık mı? Bu bir balık. Az önce köpek balığına binmiştin. Şimdi de balığa bindin.
Bak. Burada resimler var.
Bak bu balon bak.
<laughs> Bu mu? Balon balığı. Evet, doğru bildin. Bu da kaplumbağa.
Babaanne.
Bu da gözlüklü bir balık.
Babaanne.
Babaannen geldi, gördün mü? Nerede babaannen Aras? Annenin yanına gitti oğlum. Şimdi nereye gideceksin Aras? Şimdi nereye gideceksin?
Böyle do di do di do di do di do di. Şöyle ben sen.
İtfaiye mi biniyorsun?
Evet. Sen hadi.
Aras buraya geç, buradan ben seni göreyim itfaiyeden. Yangın söndürmeye gidiyoruz de, tamam mı? Pencereden bak şimdi bana, yangın söndürmeye gidiyoruz de.
Yangın söndürmeye gidiyoruz. Hadi çık merdiven.
Nereye gidiyorsunuz Aras Ege Bey? Aras Ege, nereye gidiyorsun? Söylemedin ki bana. Söndürdün mü yangınları?
Yangın söndürüyorum. Hadi, hadi.
Şimdi kaykınacak mısın?
Benim adım Mars.
Kaykın da görelim bakalım.
Benim adım Mars.
Babaanneye diyerek kaykın.
Bir şey gelmiş.
Babaanneye de kayarken.
Oğlum. Yakalama düşer.
Kaçtı mı?